Selam arkadaşlar. Eminim bunun ikinci bölümünü büyük bir e, merakla bekliyordunuz. İşte özel dörtgenlerden karenin ikinci bölümüyle e, devam etmekteyim. Birinci sorumuz şu arkadaşlar. Bakın A B C D karesi verilen ve A C ile D E birbirine eşit. Yani A C köşegeni ile D E doğru parçasının birbirine eşit olduğu verilmiş. Buna göre hangi açı isteniyor bakınız. A D E açısı, yani alfanın kaç derece olduğu e, şimdi bizim için önemli olan o. Onu bulmak. O zaman hiç uzatmadan şu köşegeni de çiziyorum. Köşegenler birbirini dik ortalar. Nerede? H'ta. Peki bunlar birbirini ortalıyordu. O halde bakarsanız şu uzunluk arkadaşlar iki n'dir. O zaman bu da iki n'dir. Şimdi meydana gelen bizim için önemli olan üçgeni şurada yan tarafta çiziyorum arkadaşlar. Onu daha rahat görebilmeniz adına bakın hangi üçgen? H D E. Burası ne kadardı? doksan dereceydi. Peki biz şimdi şurada N'i bulduk. Neresi? D H. Bu da N'dir, bu da N'dir, bu da N'dir. Peki A C'nin iki N olduğunu görüyorsunuz. Yani şu uzunluk komple iki N. E bu da kime eşitti? D E doğru parçasına. O zaman bu da iki N'dir. O zaman aynı şeyi buraya koyalım yerine. Şimdi ortaya bir durum çıktı. E H D üçgeni dik artı. Bakın şurada arkadaşlar hipotenüsün yarısı var. O zaman otuzun karşısı hipotenüsün yarısıydı. Demek ki burası otuz derece olmak zorundadır. Onu şekilde de belirtelim. Demek ki burası otuz derece. Peki devam edelim arkadaşlar. Köşegenler açıyı da ikiye ayırır. Yani burası kaç derece olmak zorundadır? kırk beş. Burası da kırk beş. Bu, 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 bu açılarda kırk beş derecedir. O zaman şuradaki açı şuradaki açıdır arkadaşlar. Yani ne oluyor? Alfa artı kırk beş. Şurada gördüğünüz gibi. Peki bu otuz ise o zaman bu açı kaç derece olmak zorunda? Şurada taşıyorum onu bakınız. Ee, alfa artı kırk beş eşittir altmış olmak zorundadır. Buradan alfa çekilecek olursa altmış eksi kırk beşten böylece alfanın on beş derece olduğu ortaya çıkmış oldu. Lütfen sorunun güzelliğine bakınız burada.
İkinci soruya gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzda ne var? A, B, C, D kare. Başka? Bakın E, C, D açısı on beş derece. Bir de A E uzunluğu verilmiş. üç kök iki santimetre. Peki ne istiyor bizden? Bunu istiyor. Yani E C uzunluğunu, yani X'i istiyor. Şöyle belirgin hale getirdim. Peki yukarıdaki üçgenden yararlanamıyoruz. Çünkü orada veri yok ama burada var. Demek ki bunun kullanılabileceği bir işlem yapmalıyız. Şu köşegeni çizelim. Çizdik. Burası kaç derece arkadaşlar? Komple kırk beş derece. Yani buraya ne kalıyor geriye bakın şu açıya. otuz derece kalıyor. otuz, on beş daha kırk beş. Demek bu da kırk beştir. Ama bizi ilgilendirmiyor. Şuradan bir dikme inelim. Çok önemli bakın. E H dik indik. Peki köşegen açıyı iki eşit parçaya ayırıyordu. Yani burası da kırk beş derece. Burası da kırk beş derece. Hangi üçgenden bahsediyorum? Şu üçgenden arkadaşlar. Peki bu ikizkenar dik üçgendir. A, H, E. O halde bunun kök iki katı bu. Aynı olmak zorundadır. Kimin kök katı üç kök ikidir? üçün. Demek ki burası da üçtür. Burası da üçtür. Oradan artık uzaklaştık. Peki bizi ilgilendiren üçgeni çiziyorum bakınız. Çok önemli burası. Hangi üçgen? E, H, C. Evet. Peki ne bulduk? Burasını üç santimetre bulduk. Peki bu açı kaç dereceydi? otuz dereceydi. E, otuzun karşısı az önceki soruda vardı. Hipotenüsün yarısı değil miydi? Yani hipotenüs burada kim oluyor? E C yani X oluyor. E, kimin yarısı üçtür? altının. O zaman bitti. altı santimetre aradığımız cevaptır arkadaşlar. Evet, üçüncü soruyla baş başayız arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat ederseniz burada gelişigüzel sorular değil. Gerçekten özene bezene e, sorular seçiyorum. Yani ben sorunun çözümünü anlatırken aynı zamanda konunun da bir tekrar olmuş olur. Gerçekten e, izlediğinizde tekrar tekrar bunu hissedecek ve göreceksiniz. Bakın burada verilenlere baktığımızda A B C D kare. Karenin açıları malum doksan derece. Ayrıca bakın A E D bir dik üçgen. Burası on iki santimetre. Yani kim? F D uzunluğu.
E D uzunluğu özür dilerim. E D uzunluğu on iki santimetre. Buna göre karenin alanı ne kadardır? Karenin alanı ne kadardır? Karenin bir kenarına ihtiyacımız var. Yani şuna ihtiyacımız var. Bu da A'dır. Bu da A'dır. Bu da A'dır. Bu da A'dır. Bu durumda bunun A kare olması gerekiyor. A kare santimetre kare. Yani ihtiyacımız olan kimdir? A'dır. O zaman bakalım. Şu açıda yüz elli derece. Dikkat ederseniz verilmiş. E, bu da diktir. E peki yüz elliden doksanı çıkarırsanız ne kadar geliyor arkadaşlar? Şu açı bakınız. altmış derece olur. E altmış ise bu da dikse şu açıda otuz derecedir. otuz altmış dik üçgeni. Peki ne özelliği vardı arkadaşlar? otuzun karşısı hipotenüsün yarısı. Demek ki burası A bölü iki. E o zaman e, altmışın karşısı bunun kök üç katıydı. Yani burası A kök üç bölü iki kime eşit olmak zorundadır? on ikiye. İşte onu çözelim şimdi. A kök üç bölü iki kime eşitmiş? on ikiye. Buradan yakaladık onu. Şu üçgene bakınız. O zaman biraz daha düzenleyelim. A kök üç eşittir yirmi dört olur. Ne yaptım? İçler dışlar çarpımı yaptım. Arkadaşlar burada pratik bir şey var. Bakın A'yı yalnız bırakıyorsunuz. İkisini çarpıyorsunuz. yirmi dört kök üç. Ama bunu karesine bölüyorsunuz. Yani üç. Bu nedenle A'nın kaç olduğu görülüyor? Ee, sekiz kök üç santimetre olmuş oluyor. İşte bu bizim için yeterli. O zaman ben burada tekrar yazmak istiyorum. Alan A B C D eşittir. Ee, sekiz kök üçün parantez karesiydi. sekizin karesi altmış dört. Bunun karesi kökten kurtulur. Yani üç olur. Bu nedenle üç kere dört on iki, elde bir on sekiz, on dokuz. Ha, yüz doksan iki santimetre kare ardımız bu karenin alanı olur. Onu şuraya da yazalım, net bir şekilde görünsün. Ne kadarmış? yüz doksan iki santimetre kare. Evet, iyi bir soru olduğunu iddia ediyorum. Ve dördüncü soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Burada gerçekten şunu çok iyi fark edeceksiniz. Gördüğünüz an soru bitiyor. İşte bunların bir tanesi karşımızda. Bakın A, B, C, D ve A, E, F, K birer kare. Ee, bunun bir kenarı A, büyüğünün bir kenarı B birim santim olarak koymuşuz. Doğrudur.
Burada E B uzunluğu altı kök beş santimetre olduğuna göre arkadaşlar e, bu iki karenin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar birinci karenin alanı şudur. A kare artı ikinci karenin alanı da B karedir. Yani bizden istenen sadece bu. O zaman dedim ya, gördüğümüz an işler bitiyor. Bakın şurada hangi üçgende? A B E üçgende Pisagor bağıntısını kullanalım. E peki nedir o? İki, kare, iki dik kenarın kareleri toplamı e, hipotenüsün karesine eşittir. Yani altı kök beşin karesine eşit olmak zorundadır. E, alalım. altının karesi otuz altı. Kök beşin karesi beştir. Bu çarpım arkadaşlar beş kere altı otuz, elde var üç, beş kere üç on beş, on sekiz. Yani yüz seksen santimetre kare bulunmuş oldu. Bakın saniyeler sürdü. Buyurun bu kadar. Ve beşinci sorumuza gelmiş bulunuyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, iyi gittiğine eminim. Çünkü beni iyi izlediğinizi ve takip ettiğinizi, inceliklere dikkat ettiğinizi çok iyi hissediyorum. Beşinci sorumuz şöyle. A, B, C, D kare. Ee, bakın bunlar orta noktalar. Yani E, D A'nın ortası. Ee, K da A B'nin ortası. Meydana gelen şurada K, B, F üçgenin alanı S. Bu isteniyor. Peki ne verilmiş bunun yanı sıra arkadaşlar? Bakın şunlar e, karemizin bir kenar uzunluğu altı kök iki. E, burası altı kök iki olduğuna göre ben ikiye böldüm onları. Parçaları burada belirlemiş olduk. O zaman başlıyoruz. Arkadaşlar tepe noktaları aynı olan üçgenlerin alanları oranı tabanları oranı eşittir. E bakın bunlar birbirine eşittir. Demek ki bu da eşittir. E, unutun gitsin bunu. Yukarıya geçirelim arkadaşlar. Aynı olay burada da var bakınız. O zaman bu da eşittir. Bu da eşittir. Çünkü D A K üçgeni ile E A B üçgenleri aynı. Yani aldınız bunu öbür tarafa yerleştirdiniz. Peki arkadaşlar bakın şu kısım var ya karenin dörtte biridir. E, o zaman dörtte ben üç S'i çarparsam ne olur arkadaşlar? on iki S olur. Kim? Karenin tamamı. O zaman ben alan A B C D'yi buradan bulabilirim. Neymiş? on iki S'miş. Peki bir kenarı belli midir? Belli. altı kök iki. O zaman alanı nedir arkadaşlar? altı kök ikinin karesi on iki S'e eşit olmak zorundadır. Karesini aldığımızda burası otuz altı çarpı iki eşittir on iki S. Sadeleştirme yapalım.
on ikiye böl bir. on ikiye böl üç. O zaman S buradan ne çıkar arkadaşlar? üç kere iki altı. Yani üç çarpı iki ben yine yazayım. Böylece aradığımız alan altı santimetre kare bulunur. Yani sonuç itibariyle burası ne kadarmış? altı santimetre kareymiş ve çözüm burada biter. Altıncı sorumuzda devam arkadaşlar. Bakın burada verilenleri gözden geçirelim. Yine A, C, D, E karesi verilmiş. Başka bakın burada A, B, C ve A, E, F birer dik üçgen. F E uzunluğu üç santimetre, B C uzunluğu iki kök üç santimetre. Buna göre şu gördüğünüz karenin alanı bizden soruluyor. Alanın bulunabilmesi için arkadaşlar A'ya ihtiyacımız var. O zaman ben peşine yazıyorum. Demek ki sonuç itibariyle A kare santimetre kare olacakmış. İhtiyacımız olan A'yı bulmak zorundayız. Şimdi ben şu açıya alfa diyorum. Şu açıya da beta diyorum. Böylece alfa artı beta doksan derece olmak zorundadır. Çünkü bakın burada doksan var. Tamamı yüz seksen dereceydi. O zaman e, burası doksan, burası alfa. Demek ki geriye ne kalıyor arkadaşlar? Beta kalıyor. Aynı şekilde yukarıdakine bakalım. E, dik var, beta var. Demek ki burası alfadır. O halde bu iki üçgen benzerdir. Benzer üçgenlerde eşit açılar karşısında orantılı kenarlar vardır. Hangi üçgenden bahsediyorum? Bakın şu iki üçgenden bahsediyorum. O zaman başlayalım. Burada beta'nın karşısında kaç birim var? üç birim. Aşağıda beta'nın karşısında kaç birim var arkadaşlar? Ee, şuraya n diyelim. Buraya da m diyelim hatta. O zaman n oranı. Peki sıra önemli değildi. Ee, burada alfanın karşısında kaç birim var? N birim var. E burada alfanın karşısında kaç birim var? iki kök üç. Daha bitmedi. E peki dikin karşısında ne var? A var. E burada dikin karşısında ne var? Yine A var. Bu iki üçgen benzer olduğu için bunu yakaladık. Peki A'nın A'ya oranı nedir? birdir. Bu çok önemli. O zaman üç bölü N de birdir. A diyelim buna. Ee, buradan e, N bölü iki kök üç de birdir. Buradan gelişen e, işlemin sonucunda N'in üç santimetre olduğu bulunmuş oldu. Peki bunu devam ettirelim arkadaşlar. Burada da M'in e, iki kök üç santimetre olduğu ortaya çıkmış oldu. O zaman kolay.
Pisagor bağıntısını kullanayım burada bakınız arkadaşlar. A kare kime eşitti? Ee, n kare artı iki kök üçün karesine eşitti. Bir tanesini kullanayım istersen bunu kullanabilirim. E, o halde n ne kadardı arkadaşlar? N üçtü. O zaman ben burada üçün karesini yazdım. Hadi bunu tekrar aynı şekilde yazalım. iki kök üçün karesini yazdıktan sonra alalım karesini. üçün karesi dokuz. Artı bunun karesi arkadaşlar dört. Bunun karesi üçtür. Demek ki burası on iki. Peki ne oldu arkadaşlar? yirmi bir mi oldu? Peki yirmi bir olan kimdir? A karedir. Olay bitmiştir. Demek ki söz konusu A C D E karesinin alanı yirmi bir santimetre kare olarak bulunur. Sevgili arkadaşlar, yedinci soruya gelmiş bulunuyorum. Burada verilenlere bakalım. A, B, C, D kare. Ayrıca e, çevresi yani A B C D karesinin çevresi on altı santimetre. E, bunun yanı sıra F orta nokta. Bakın C F ile F B birbirine eşit. Buna göre D E uzunluğu X. Yani neresi arkadaşlar? Burası. Şu kısım isteniyor bu koşullarda. Peki çevre on altı santimetre olduğuna göre buradan her biri A ise arkadaşlar. Tabi burası A olacaktır. Burası ne oluyor? A bölü iki oluyor. Burası A bölü iki oluyor. Peki dört A on altı ise A ne kadar olur? dört santimetre olur. Bunu koyalım bir tarafa. Peki arkadaşlar bakın ayrıca bu açıyı eşit olarak vermişiz. Peki burası doksan derece olduğuna göre e, arkadaşlar bir aşağı bir yukarı bir aşağı. Yani burada e, her biri e, kırk beşer derece olmak zorundadır. Yani burası da kırk beştir, burası da kırk beştir. Yani şöyle tamamını belirleyebilirim. Burası da kırk beş derecedir. Burası da kırk beş derecedir. E, ben bunu uzatıyorum. Bu köşegen olmak zorundadır. Yani D B tam kareyi iki eşit alana ayırıyor. E, o halde bu da diktir. E, bu kırk beş ise bu da kırk beştir. Bakın şurası. Peki burası kaçtı? Az önce bulmuştuk arkadaşlar. Tamamı e, yani A on, A, on altıdan dört bulmuştuk. Yani burası dört santimetre. Burası dört santimetre. Peki bunlar kaçar olur? İkişer santimetre olur. O zaman şöyle bu kareyi şöyle biraz daha belirgin hale yapıyorum. Daha doğrusu dik üçgeni, yani hangi dik üçgeni bakın belirliyorum burada.
E, B, F üçgeninde burası iki. Peki neyin kök iki katı iki birimdir diyorum. Çünkü bunlar kırk beşer dereceydi. Yani hatırlayın arkadaşlar. Şöyle yan tarafa da çizmek istiyorum. Bunları sık sık kullanabilirsiniz. Burası x, burası x ise bunlar kırk beşer derece olmak zorundadır. Mecburdur. Uzatmadan bunun x kök iki olduğunu söyleyebiliriz. O halde arkadaşlar şunlar her biri kök iki birim olmak zorundadır. Peki nasıl anlaşılır? Kök iki ile kök ikiyi çarparsınız arkadaşlar. Şurada olduğu gibi ne, ne çıkacaktır? iki çıkacaktır. O zaman şu ortaya çıktı bakınız. Burası kök ikiymiş. Peki şimdi gelelim büyüğüne. Arkadaşlar bu dört, bu dört. O zaman şunun tamamı, bakın şunun tamamı arkadaşlar dört kök iki olmak zorundadır. Şimdi denklemimizi çözelim. Onu şurada yapalım isterseniz. Daha rahat görebilirsiniz. Kim? X artı kök iki eşittir dört kök iki olmak zorundadır. E, bunu öbür tarafa atarsınız arkadaşlar. Burada x'in üç kök iki olduğunu rahat rahat görebiliyorsunuz. O zaman yerine koyalım ve bitirelim. Arkadaşlar aradığımız x'i demek ki burası üç kök iki santimetre olarak karşımıza çıkar. Bu videomuzun son sorusuna, yani sekizinci sorusuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. E, dikkat ederseniz burada bütün çalışmalarım tamamen size yöneliktir. Yani ben sizin başarınızın artması için elimden gelen tüm e, bilgiyi ve birikimi kullanmak durumundayım. E, yılların birikimi kolay değil arkadaşlar. Yani e, herhalde yüz binlerce soru çözülmüş olsa gerek. Ve ben bunu toparlayarak size en e, basit bir şekilde yansıtmaya çalışıyorum. Son sorumuzu arkadaşlar çözmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Dediğim gibi tüm çalışmalarım e, sizin e, başarılı olmanız için. Bu nedenle sizin de yapacağınız şeyler var tabii ki. Başta beni desteklemekle kendinizi desteklemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla beğeninizi atmayı ve abone olmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlarınıza bunu mutlaka ve mutlaka önerin. Çünkü faydalı bir iş yapacaksınız. Başlayalım. A, B, C, D kare arkadaşlar. E, bütün kenarları birbirine eşit ve açıları doksan derecedir. Ayrıca e, burada arkadaşlar e, D E uzunluğu altı santimetre, F E uzunluğu dört santimetre, F K uzunluğu da x santimetre. Buna göre e, x kaç santimetredir? Şurada gördüğünüz gibi kim? F K.
O halde bakalım arkadaşlar. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. E, burada şu üçgenle bu üçgen benzerdir arkadaşlar. Neden? Ben şuraya alfa dersem burası alfa olacak. Zaten kırk beş derecedir ama ben yine de yapayım. O zaman şuraya ben beta diyecek olursam arkadaşlar burası da beta olmak zorundadır. Çünkü iç ters açılardır. Bu nedenle dörde karşı ben şuraya dört n diyorum bakınız. dört n. Peki altıya karşı arkadaşlar şuraya karşı yani altı n olmak zorundadır. Peki tamamı kaç n oldu? altı n oldu. E o zaman bu da altı n olacaktır. Dolayısıyla dört n var. Geriye ne kaldı? iki n kaldı. Ha, o halde lütfen dikkate takip ediniz arkadaşlar. Şurada meydana gelen üçgen ile burada meydana gelen üçgen birbirine benzerdir. O zaman ee, bunu rahatlıkla kullanabiliriz. Bakın şunu tarıyorum ve tamamı benzer. O zaman x'e karşı iki n. X'e karşı iki n eşittir. E, o zaman arkadaşlar tamamı ne kadardır bunun? X artı altı artı dört yazalım. E, burası kaç n arkadaşlar? altı n. İşte burada dikkat etmemiz gereken şimdi hususlar var. Öncelikle şunları bir sadeleştirelim. iki n, altı n. Ne kaldı? bir kaldı. Ne kaldı? üç kaldı. O zaman ben şimdi düzenleyerek buraya geçiyorum bakınız. X bölü bir eşittir x artı on bölü üç. İçler dışlar çarpımı yaparsam arkadaşlar buradan üç x eşittir x artı on olur. X'i bu tarafa atarsak iki x kalır. iki x kaçtır? beştir. Pardon ondur. E, ikiye bölersem arkadaşlar bunu x'in beş olduğu ortaya çıkmış olur. Yani aradığımız uzunluk x'ti. Böylece x'in beş santimetre olduğu ortaya çıkmış oldu ve böylece sonuna gelmiş olduk. Size bundan sonraki dersinizde başarılar diliyorum. Beni izlemeye devam ediniz. Görüşünceye dek hepinize iyi günler dilerim.